Merhaba arkadaşlar, bugün yine videodayız. Köpeğimi dolaştırıyorum aynısı gibi. Video çekeyim dedim. Böyle. Köpek biraz kilo almış mı arkadaşlar? Düzelmiş mi biraz, şöyle göstereyim. Kendine geldi ama artık. Şu an bu köpek 4 yaşında. Bu da yaşlanıyor artık. Yavaş yavaş. Çok kötü hastaydı da düzeldi. Şurada su var. Ses geliyorsa diye göstereyim dedim suyu. Köpek oluyordu burada ya, şimdi var mı bilmiyorum. Şanslıysanız pardon. Şanslıysanız denk gelebilir. Ben de size gösteririm videoda. Az ileride oluyor daha çok. Dün burada vardı hatta da şu yerde. Bugün burada yok. De yerler ıslak biraz. Köpekler ondan yatamadığından olmayabilir. Ağaç diplerinde falan olabilir bu ağaçlar. Çok büyük değil. Şöyle göstereyim. Minik değiller de görebiliyorsanız. Koşturuyor oralarda. <laughs> Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayalım. Abone olalım, like atalım. Yorum yapalım. Videoyu paylaşalım daha çok kişinin görmesi için. Şöyle devam ediyoruz. Bu eskiden daha büyüktü bu köpek. Videonun sonuna eklerim hatta köpeğin eski halini. Siz de görürsünüz. Eskiden daha büyüktü, kiloluydu biraz da. Daha iyiydi aslında. Hastalandı falan. Zayıfladı bayağı. Videonun sonuna koyarım fotoğrafı arkadaşlar. Abone olmayı dediğim gibi unutmayın. Like atın. Yorum yapalım, paylaşalım videoyu daha çok kişinin görmesi için. Takipte kalın, hoşça kalın. Diğer videoda görüşürüz.